Herkese yeniden merhaba gereksiz oyunu takipçileri. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta hardcore oyunumuzun ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Normal ikinci bölüm yani. O zaman arkadaşlar bakalım bugün arkadaşlar ne heyecanla ne macerayla kalacağız bilemiyorum yani. O zaman arkadaşlar oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, ironlar falan var işte öyle. Bunları pişireyim bir. Bu arada arkadaşlar önceki hardcore'a yüz yirmi görüntülenme gelmiş. Onun için teşekkür ederim. Yani yüz yirmi görüntülenme. Bir dakika. Ee, şu ironları bir alalım. Şu kömürleri de alalım. yirmi beşten çok mu bilemiyorum. Ama çok değil galiba. Belki yetmez çünkü on dört tane iron. Ee, bunlar pişe dursun arkadaşlar. Bu arada tekstür pack'te oynadığım için ironlar böyle yani, yoksa şey değil. Şimdi şöyle biraz ne yapalım? Bizim madenimiz vardı hatırladığınız gibi şöyle. Ben bu madene iniş yaptım şöyle. Şöyle direkt iniyorduk bildiğiniz gibi. Ee, çünkü habire toprak kır, kürek, kürek süresi de bitiyor yani. Ama ev çok güzel oldu yani. Domuz, do, domuzu öldürelim. Kılıç. Bu arada enchant masası getirdim. Artık. Çünkü arkadaşlar niye enchant masası getirdim? Çünkü bekle açıklayacağım. Tamam. Koyunu da öldürelim. Koyun. Ha. Arkadaşlar bildiğiniz gibi tahta, e, kazma, kılıç, küreklerin e, gücü yok o kadar. Çok güçlü değil yani. Hatta hiç güçlü değil yani. Ben de enchant'la biraz güçlendirdim. Biraz dedim yani. Biraz güçlü olsun. Şu ana kadar zaten ironlar pişirince iron. Ona da enchant basarım. Lapis falan da bastım. Çünkü lapis olmadan basılmıyor. Öyle. Şimdi biraz taş toplayalım. Tamam. Şunu da şey yaparız. Şimdi oldu mu? sekiz tane alalım. Tamam. Şuraya koyalım. Şimdi ne yapalım? Biraz taş toplayalım aynen. Hop. Şöyle. Hemen gidiyoruz. Bu bölümde ilerileri keşfedebiliriz inşallah. Yani. Keşfedebilirsek güzel olur. Şöyle. Ben buraları meşaledim falan. Bir de şuradan çıktım arkadaşlar madene. Bu arada e, Slither nokta io videosuna şey gelmiş. Bekle ya.
Neyse şuraları bir kıralım. Mikrofondan kaynaklı arkadaşlar. Ses biraz çok gelmiş. O yüzden açıklamaya. Sesi kısım falan. Onları oyun arkadaşlar. Çünkü kıla sağır olabilirsiniz. Yani şaka yapmıyorum. O yüzden yazdım yani. Başka bir amacı yoktu. Zaten başka ne amacı olabilir ya? Abi şu taşları ne alıyorum ya? Gıcık. Neyse. Şimdi ayranları pişmesini bekleyelim. Sonra taş toplarız. Bu arada arkadaşlar bu bölüm biraz uzun olacak yani. Şimdiden söyleyeyim de. on beş on altı dakika değil de yani on dört on beş dakika olabilir. Pişmiş mi tamamen? Tamam. Şimdi bize ne önem var? on dört tane sanırım. Değil mi? Aynen. Şimdi bunları tamamını alalım. Bir de şunu alalım. Bir de stick kılıç alalım. Aslında lapise pek gerek yok. Aynen. Tamam. Şimdi abi bizim şunlardan bir. Şimdi kılıç lazım. on iki tane kaldı. Ve tabi kazma da lazım. Kova da alabilir miyim? Aynen aldım. Bir de hmm, şapka mı alsam yoksa bot mu? Şapka alayım şimdilik. Tamam. Bir tane de iron kaldı. Tamam. Bunlar lazımdı. Şimdi şunu yok, savaşırken giyerim. Akşam falan giyerim. Şöyle. Şunlar koyalım. Şimdi biraz su dolduralım. Hemen şuraya alalım da. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne çabuk dört dakika oldu ya. Hadi. Tavuk. Abi tavuk. Tamam. Neyse. Şöyle. Tamam. Bu arada texture pack'in linkini ver falan da var. Sosyal medya adreslerinden. Arkadaşlar yani nasıl link vermeyi biliyorum da. Şimdi texture pack'in linkini nasıl vereceğim? Beğendiniz herhalde ki. Şu basınç plakasını atalım bir uzaklara. Şöyle denize de atayım. İşte öyle. Bir de şöyle atayım. İnek. İnek. Tamam. İşte buradaki hayvanlardan biliyorsunuz ki hardcore arkadaşlar ölünce bitiyor. Bugün savaşabilirsek savaşacağım. Bir inek daha gördüm sanırım da. Bilemiyorum yani. Şöyle arkadaşlar. Bugün madende dolaşacağız. Bayağı bölümün adı da maden olacak zaten.
Şimdi madene gidiyoruz abi. Hadi bakayım. Şöyle şunları bırakalım. Şunu alayım. Bir de şunu alayım. Tamam. Bir taş kılıcımız, bir de tahta kazmamız var. Evet. Maden nerede? Hı. Şöyle. E, bu arada oyunun sesi size geliyor mu bilemiyorum ama çünkü kulaklıkla oynuyorum. Yani mikrofonlu kulaklıkla oynuyorum. Kısaca da onu diyeyim de. Şöyle. Al gene meşale almayı unuttum. Neyse. Şöyle taşları toplayalım arkadaşlar. Hmm. Meşale gerek ya. Aynen. Biz meşale alıyor. Evet. Bayağı maden oldu gibi bir şey yani. Bir dakika abi, şurayı bir düzelteceğim. Aynen şimdi daha iyi. Şöyle. Kaç kere inip çıktım arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazın lütfen. Şimdi biliyorsunuz ki bugün on iki Temmuz sanırım. on iki Temmuz evet. Salı. on bir Temmuz'da kanalla ilgili işim var demiştim. O yüzden video yükleyemedim yani. Bir, şimdi meşale nerede? Hmm, meşale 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 meşale. Gören var mı arkadaşlar? Şöyle. Ha, burada yirmi altı tane. Ha, bize iki üç tane yeter ha. Video çekmek bu sorun çıkarıyor ya. Hadi koşalım madene. Shift'e mi abi? Ha, iyiymiş. Bir an öyle sandım da. Tamam. Oraya mı gitsek ki? Buradan ayrım çıkmaz bence ya. Şöyle. Kazalım. Kazıyoruz yani. Kesin bir şey bulamayacağız da. Yani hadi kazalım yani. Aa, alta indik ya abi. O zaman şuralardan şöyle. Çünkü Iron, Diamond falan ilerlerde yani. Böyle yakınlarda değil. Şöyle şuraya bir meşale koyayım. Şöyle. Of abi ya, hiç mi iron olmaz?
Bir de iron yerine diamond oluyormuşuz da. Of, kazma da şey az kaldı. Bu arada demirleri enchant basmayı unuttum. Şimdi ona basacağım birazdan. Böyle. La Iron'dan Diamond'dan çok taşımız oldu yani. Onları bir enchant basayım ben. Enchant basıp geliyorum. Şuradan da şöyle çıkmak için şöyle bir de şöyle nereden çıkıyoruz? Ha, buradan. Evet, akşam olmuş. Bu arada zombiler açık mı? Bekle. Abi hemen eve koş. Şimdi içeride. Tamam. Maşallah elli dokuz tane taş. Şimdi şuralara bir ışık yapacağım. Şunları da enchant basayım. Dur. Demir şey nerede? Demir kılıç. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ha, burada. Dur, lapis almayı unuttum. Lapisini hepsini alalım. Şöyle hepsini koy. Aynen. Niye basılmıyor abi? Neyse. Niye basılmıyor sence arkadaşlar? Neyse, bunları da sonra basarız. Orada dışarıdan zombi ses geliyor. Savaşacağım. Tamam. Aa bekle, meşaleyi niye attım ya? Demirle savaşmayacağım. Şimdilik bir tahtayla savaşalım. Hadi bakalım. Şöyle. Aha. İskeleton. Geber. Evet. Geber geber. Allah. Evet, ölmedik. Lan. Arkadaşlar öleceğiz öleceğiz. Öleceğiz. Abi koş koş koş. Koş koş.
Evet. Arkadaşlar yani. Bekle. Lan. Gelme. Arkadaşlar e, ben burayı şalter yapacağım uyanınca. Şimdi bir uyuyacağım da. Niye uyumuyor? Allah, etrafta zombiler var diye. Of ya. Dur bir yemek ye. Şöyle. Yedik arkadaşlar. Abi ya. Arkadaşlar e, zombileri bir kapayacağım. Öyle uyuyacağım. Çünkü sabah sonra orayı bir şalter yapıp akşam savaşacağız. Evet. Tamam. Şimdi acilen bir şalter, şalter e, taştan ve stick kılıçtan yapılıyor sanırım. Aynen öyleymiş. Hemen bir tane yapalım. Şuradaki basınç plakasını alalım. Abi içeri nasıl girdi ya? Yemin ederim korktum. Böyle. Ama buradan nasıl kapayacağız? Al. Ha böyle değil ama olmaz ki. O zaman arkadaşlar tek şey düğme. Aynen. Böyle şunlar bir şey yaramadı. İskeletonu öldürdük. Şimdi bütün şeyimizle düğme yapacağız. Düğme düğme. Düğme nasıl yapılıyordu? Düğme nasıl yapılıyordu ya? Biz de tahta düğme yaparız. Ee, şöyle arkadaşlar. Bunları bir düz tahta çekelim. Ha, buton bir tane yani. Tamam. Hemen arkadaşlar. Abi o ne ya? Öyle. Yemin ederim korktum. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu umarım ki beğenmişsiniz arkadaşlar. Like etmeyi, abone, abone olmayı unutmayın. Ve son olarak bay bay.